Çözün beni diyorum, çözün.
Seni ateş tanrıçasına kurban ceza.
Ya hayatım benim anlamadığım yani bu zavallı kızcağızcığın etrafında biz niye dönüyoruz? Benim kötülük boğam.
Azıcık kızılderili ruhu, azıcık.
Annemi söyleyeceğim size.
Selam da söyle böcek.
Kıvılcım, biraz konuşabilir miyiz?
Konuş bakalım fasulye tık.
Artık öyle değil, dişlerimi fırçalıyorum.
Aman öpmeyeceğiz zaten. Sen ne istiyorsun onu söyle.
Benimle maskeli baloya gelir misin diyecektim.
Sen beni maskeli baloya mı davet ediyorsun, ben mi yanlış anladım?
Ay çok romantik ya.
Üf, saçmalama be. Ne kostüm giyeceksin baloda, insan kostümü mü? <laughs> Ay ben seni kostüm diye üzerime giyerim be. Gerçi etraftakiler ucuz kürk sanabilirler ama olsun, seni aşağılamak için iyi bir benzetme oldu.
Ya gerçekten bu benzetme buraya çok iyi gitti.
Sadece gelmeyeceğini söylesen yeterdi.
Beni Selinlerle karıştırma Atacan. Ben kötüyüm, acımasızım biliyorsun.
Daha da iyi anlamış oldum.
Hı, iyi.
Ay yazık çocuğa, niye öyle yapıyorsun ya?
Sus be, asıl sana yazık. Bir armut kadar beynin var, bilme onun kısmını kullanıyorsun Dilara.
Gerçekten bu da çok güzel bir benzetmeydi. Ha, evet, hatta buraya çok güzel oldu bu benzetme. Bunu da senden çaldım.
Gelelim şimdi planımıza.
Beni çözmeyecek misiniz?
Sus, vallahi seni ateşlerde yürütürüm ha, öldürürüm ölürsün. Şimdi plan şu. Dilara'cığım sen Ozan'ın baloda ne kostüm giyeceğini öğreneceksin, tamam mı?
Hah, tamamdır.
Ben de senin kostümlerini ele geçireceğim. Baloda onun yerine geçeceğim ve Ozan'la ben dans edeceğim.
Ay süper bir plan.
Uygulamaya geçmeyen her kötü plan, iyilerin karşılaşıp da korkmadığı şeyler gibidir. İyiler onlarla karşılaştıkları zaman yüzlerindeki o korku var ya, işte o başarıdır. Ay ne güzel konuştum ben böyle ya. Hadi gidelim.
Ya ben ne olacağım?
Ay sen burada kal, keyfine bak. Ay.
Özür dileme faslı başlıyor. E başlasın bakalım.
Selin.
Efendim Ozan?
Ee, biraz şu tarafta konuşabilir miyiz?
Hayır konuşamayız. Yani ne konuşacaksak burada konuşalım.
Ee, tamam o zaman. Bu güller senin için. Bu gönül ikimizin.
Ozan ne diyorsun?
Ee, ya aklım şarkıya gitti aşkım ya.
Yani aklının başka yerlerde olmasına alıştık nasıl olsa.
Ya ben senden özür dilemek istiyordum.
Fark ettim ama bunu sadece bir demet gülle yapmayacaksın herhalde, değil mi?
Yo, ben sana kolye de aldım. Ya nereye koymuştum onu?
Yani yine de bir demet gül ve bir kolyeyle affetmemi beklemiyorsun herhalde, değil mi?
Ağlasam?
Yani önce yaptığının farkında mısın onu bir konuşalım.
Konuşalım. Farkındayım aşkım. Yani ben sanmıştım ki sen o hediyeyi Atacan'a aldın. Ve ya biliyorum biraz fazla kıskançlık ettim. Ya özür dilerim işte.
Yaptığının kötü bir şey olduğunu farkındasın yani. Sen ne dersin?
Yani bilmem ki.
Yalvarayım istersen.
Yani aslında hiç fena olmazdı ama olsun. Şimdi seni o şekilde görmek istemiyorum. Eh affedeyim bari.
Aşkım ya.
Ama şu anda sadece arkadaşız Ozan. Yani önce kendini ispat etmen lazım.
Tamam oldu bil.
İyi, o zaman ben de affediyorum. Ama şimdi ikimizi yalnız bırak.
Peki o zaman görüşürüz.
Yani Selin çok acımasız davrandın.
Aa, hak etmedi sanki o da. Ayrıca ona önceden de sinirliydim zaten biliyorsun.
Ablam maskeli balo var.
Maskeli balo mu?
Evet, okulda katılırız değil mi?
Katılır mıyız?
Yani şu anda her şeye katılabilirim.
Galiba Ozan abi senin ablamdan özür diledi.
Ya evet ama Selin ablan kabul edene kadar.
Ya neyse, sonuçta maskeli baloya katılabiliriz. Hadi şimdi derse gidelim.
Ben Süperman olacağım ya.
Oldu abicim. Sen Süpermen ol. Zaten baloda yirmi tane Süpermen vardır oğlum.
Abi o çok bilmiş kafanda güzel bir fikir var mı?
Ne bileyim abi, böyle daha yaratıcı bir şeyler düşünebilirsin. Mesela Ice Age'deki Sid ol. Hani var ya böyle kafalı.
Güzel fikirmiş.
Ya ne oldu?
Ne ne oldu abi? Tamam şımarma ya. Ben de güzel bir şeyler bulacağım ama tabii bütçem el verdiğince.
Ya abicim böyle konuşma ama ya.
Sen de böyle konuşma abi ya. Sen George Washington kostümü giysene. Ya da ne bileyim Richie Rich. Yok yok, var yemez amca daha iyi ya.
Ya abicim saçma sapan konuşup durma ya. Hem ya boş boş konuşup kafamı yorma benim ya. Bak kostüm düşünüyorum. Ne bileyim Batman'le Robin olabiliriz. Ben Batman olurum böyle biraz daha uzun.
Sen Robin'e de benziyorsun abi.
Ne oldu, sen de Batman ol ha?
Ne olacağım başka?
Ya ne bileyim abi, mesela Joker ol, hem bu ara çok moda. Ta ta.
Joker. Ya ben Joker olayım o zaman.
Ee, oldu o zaman. Sen Joker'sin, ben de Batman'im. Süper oldu. Ee, şimdi ben böyle bir maske ayarlarım. Bir de pelerin şöyle on numara gidip kostümü yaptıralım.
Benimki de zaten makyaj. Başka bir şey yok.
Öyle bakalım Hades. Kutunu kim açsın? Demeter mi? Teber mi?
Bir dakika ya. Demeter'in kutusunda ayrı, Teber'in kutusunda ayrı mı kötülük skoru var? Sonuçta ne kadar kötülük yaptıysam o yok mu?
Hepsi aynı ama bir değişiklik olsun istedik işte. <laughs> E seç bakalım kutunu. Yoksa Hamit Bey telefonla mı söylesin puanlarını?
Hamit Bey kim ya?
Hamit Hamit var ya.
E, Peki Yüce Onos, madem böyle bir şaklabanlık, yani böyle bir hoşluk düşündünüz, <laughs> o zaman benim kutumu Teber açsın.
Evet, Hades Teber'in kutusunu seçti.
Teber'in kutusu açılınca bakalım Hades kaç puan almış olacak. Şimdi ondan geriye doğru saymaya başlayalım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hades'in kutusunu açıyorum.
Hmm, <laughs> çok güzel, hiç fena değil. Geçen haftaki skorumdan yüz yirmi puan fazla. <laughs> Rumba çaça.
Şimdi sıra sende Selena.
Ay, ben bu kutu işini çok sevdim. Ya aslında sevmedim. Ee, biraz heyecanlı gibi. Aslında değil de sayılabilir. Yani heyecanlı olsa da olmasa da beni ilgilenmiyor. Tasnif etmiyorum yani.
Selena'nın kutusu hazır efendim.
O halde sen de kutunu seç, puanına bakalım Selena.
O zaman benim kutumu da Demeter açsın.
Tebrik ederim Selena. Çok doğru bir tercih yaptın. Kendi kutum diye söylemiyorum ama...
Tamam tamam, açın kutuyu.
E tabii efendim.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
<laughs> Geldim mi gördüm yendim. Bini bini bici. <laughs>
Evet, haftanın galibi Hades.
Ya kim olacaktı? <laughs>
E Hades, bu durumda sana bir ödül vermemiz gerekiyor değil mi?
E haliyle.
Akıl ve mantık çerçevesinde istediğin bir ödül var mı?
O biraz zor ama.
Evet var Yüce Onos.
Neymiş peki?
Ee, herhangi birini istediğim bir canlıya dönüştürme sihri istiyorum.
Herhangi birini istediğim bir canlıya dönüştürme. Hmm. Pekala. Pekala, veriyorum ödülünü.
Ay, ay çok hoş ya.
Oho.
Sen çok hoşlanmadın galiba. Niye? Hades kazandı diye mi?
Teşekkürler Yüce Onos. <laughs>
Boş ver, haftaya da sen kazanırsın. Ya da kazanmazsın. Olsun, boş ver.
Neyse neyse ben gideyim de gelecek hafta için şimdiden iyilik yapmaya başlayayım. Dünyada bana ihtiyacı olan birçok insan var.
Git git anca anca hadi.
Çok iyi anlıyorum seni.
<laughs>
Hemen gidiyor ya.
Hemen hemen uzaklaşır.
Böyle yapıyor gidiyor.
Tabii.
<laughs>
En fazla bu kadar normale dönebiliyorum. Of, hep o alçak Hades'in yüzünden. Yani bu durumda ben bir kelebeğim ve yirmi dört saatlik ömrüm var. Yani yirmi dört saat çok kısa bir süre. Hemen geçer. Bir çözüm bulamazsam yakın bir zamanda öleceğim.
Of.
Anneciğim bana pırasa yedirme, istemiyorum, canım istemiyor. <laughs> Anne, ooo anneciğim pırasa istemiyorum ben. <laughs> Hmm. Ah. <coughs> Aman, <laughs> istemiyorum pırasa.
Yüce Onos.
Selena, ne bu hal böyle? Maskeli baloya mı gidiyorsun, kelebek kıyafetini giymişsin?
Hayır Yüce Onos. Ben gerçekten kelebeğe dönüştüm.
Ne? Nasıl olur bu?
Hepsi Hades'in yüzünden. Sizin verdiğiniz ödülü beni kelebeğe dönüştürmek için kullandı.
Kabahat bende. Ona bu ödülü vermemem gerekliydi.
Yüce Onos, yirmi dört saatlik ömrüm var. Bana yardım eder misiniz?
Başka birisine dönüşmüş bir canlıyı eski haline dönüştürmek çok zor Selena. Bunun için eski sihirler kitabına bakmam gerekiyor.
Bakalım.
Evet, bir bakalım şimdi kitaba. Hmm. Bir canlıyı eski sihirle dönüştürülmüş bir...
Ne yazıyor Yüce Onos?
Ne yazık ki pek gönül ferahlatıcı şeyler yazmıyor.
Ya.
Bu sihir öyle kolaylıkla geri alınan bir sihir değil.
Yani?
Tek bir çare var.
Nedir?
Gidip Ütopya beynine danışacağız. Hadi gel. Gel gidelim.
Demek Burak'a karşı bir şeyler hissetmeye başladın sen de. Bak buna çok sevindim Selena.
Yani onun yanındayken böyle tarif edemediğim bir mutluluk hissediyorum.
Şey gibi değil mi bu? Sanki ne bileyim böyle e, çikolata yer gibi bir şey değil mi? <laughs>
Yani yanındayken heyecanlanıyorum da.
O da e, Luna Park'a gitmek gibi bir şey. Bak bunların hepsi aşkın başlıyor olmasının belirtileri. Hadi hayırlı olsun Selena'cığım. <laughs> Kanatların güzelmiş. <laughs>
Ya umarım dediğin gibi olur. Yani bir aksilik çıkmaz. Ben bir an önce Çiçekler Vadisi'ne gideyim de yani şu işi halledeyim. Aa, bir dakika. Ama ben Burak'la buluşacaktım. Saat kaç ki acaba?
Ne bileyim ben.
Merhaba Selena. Saat bire beş var.
Teşekkürler Gugu kuşum.
Rica ederim. Zamanı öğrenmeye ihtiyacın olursa beni arayabilirsin Selena.
Anlaştık. Evet, epey vaktim var o zaman. Yani kızların yanına da uğrayabilirim. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Kanatların varken uçsaydın aslında iyi olurdu.